Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Hayırlı Ramazanlar dilerim herkese. Bugün sizlere iftar sofralarınıza da çok yakışacağını düşündüğüm harika bir ana yemek tarifim olacak. Oldukça pratik ve lezzetiyle de olay harika bir tepsi kebabı yapacağız. Bir diğer ismiyle de kilis tava. Ben hemen tarif detaylarına geçerken sizler de lütfen videoma destek amaçlı birer beğeni bırakmayı unutmayın. Kullanacağım malzeme listesini her zamanki gibi açıklama kısmında da bulabilirsiniz. Uygun bir doğrayıcının içerisine 2 tane kapya biberi iri parçalar halinde doğrayarak alalım. Ve devamında da 3 adet sivri biberi de ekleyelim. İsterseniz Charleston biberi, isterseniz de bu şekilde sivri acı biber de kullanabilirsiniz. Ben bu tarz yemekleri acı sevdiğimiz için acı tercih ettim. Daha sonra içerisine 2 adet de orta boy kuru soğan ekleyelim iri parçalar halinde. Ve şimdi son olarak yarım demetten biraz fazla olacak şekilde ayıklamış olduğumuz maydanozları da ekleyelim. Ve robotumuzu çalıştırarak tüm malzemeler incecik kıyılana kadar güzelce bir robotta çekelim. Bu arada sarımsak koymayı unuttuğum için 4 dişte küçük küçük gördüğünüz gibi sarımsağı sonradan ilave edip şöyle bir kez daha robotumu çalıştırıyorum. Tüm sebzeleri incecik robotta çektiğimize göre artık kıymamızla buluşturabiliriz. Yarım kilo orta yağlı kıymamızı uygun bir yoğurma kabına aldık. Üzerine çekmiş olduğumuz bu sebzeleri de ekleyelim. Bu arada vermiş olduğum ölçülerden 8 dilim yani 8 porsiyon yemek çıkacaktır. Gayet rahat ve bereketli bir yemek olacak. Bu şekilde daha sonra baharatlarını da ilave edelim. Bu aşamada 1,5 tatlı kaşığı kadar tuz, 2 tatlı kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı kimyon ve 1 çay kaşığı da kekik kullandım. Şimdi güzelce özleşinceye kadar ellerimizle iyice bir yoğuralım.
Gördüğünüz gibi istediğimiz kıvama geldi. Artık pişireceğimiz tepsiye yavaş yavaş alma işlemine geçebiliriz. Pişireceğimiz tepsinin tabanına 1 yemek kaşığı domates salçasını alalım. Üzerine de 2 yemek kaşığı sıvı yağ ekleyelim. Ve şimdi elimiz yardımıyla tepsinin tabanının her tarafına salçanın gelmesini sağlayalım. Bu sayede köftemiz de çok fazla yapışmayacak ve daha da lezzetli olacaktır. Şimdi artık üzerine yoğurmuş olduğumuz harcımızı alalım. Bu şekilde elimizle bastırarak tepsinin tamamına eşit miktarda gelecek şekilde yayalım. Ve keskin bir bıçak yardımıyla bu şekilde dilimlere ayıralım. Son olarak üzerini de kuru soğan, yeşil biber ve domatesle istediğimiz şekilde süsleyelim. Dilerseniz bu son aşamada patates de kullanabilirsiniz. Biz yemeğimizi fırına hazırlarken fırınımızı da 195 derecede alt üst ve fanlı ayarda ısıtmayı unutmayalım. Şimdi artık tepsi kebabımızın son olarak üzerine de salçalı sosunu hazırlayalım. 1 su bardağı suyun içerisinde 1 yemek kaşığı salçayı özledikten sonra bu şekilde tepsinin tamamına gezdirelim. Islatmış olduğumuz yağlı kağıtla da her tarafını kapladıktan sonra fırına gönderelim. Dediğim gibi 195 derecede fanlı ayarda güzelce yaklaşık 45-50 dakika pişirelim. Sonrasında yağlı kağıdı alarak bir 7-8 dakikada kızarmasını sağlayalım ve ana yemeğimiz artık servise hazır. Piştikten sonra kebabımızın küçülerek ortaya doğru toplanması normaldir.
Bu şekilde yanına da yapabileceğiniz bir pirinç pilavıyla inanılmaz lezzetli ana yemeğimiz sıcak sıcak servise hazır. Bu lezzeti denedikten sonra fikir ve görüşlerinizi yorum kısmından bana yazarsanız çok sevinirim. Eğer hala kanalıma abone değilseniz lütfen daha fazla tarife ücretsiz bir şekilde erişebilmek için abone olmayı unutmayın. Bir başka tarif ve lezzette buluşuncaya dek afiyetle kalın.